Ayrılık ya da başarısızlık yaşatmak için genellikle bir aracı, medyum, hoca, falcı ve benzeri üzerinden yaptırıyorlar. Enerji ile oynayan bilinçsiz kişilerin tuzağına düşmeyin. Kalbi karanlık olan Reiki, tarot, astroloji, enerji çalışmaları yapan sinsi niyetli insanlar, kişiyi yanlış yönlendiren sözde şifacılar. Şeytani varlıklar yani cinler ile bağlantılı kişiler artık çok yaygın dostlar. Özellikle Allah'tan uzak, haramla iç içe yaşayanlar bu varlıkların etkisine açık hale gelir ve başkalarına da geçirebilirler. Korunmak için ne yapmalı? Ya Batın zikrine devam etmeli. Çünkü Allah içten gelen, görünmeyen tüm kötülükleri en iyi bilendir. Ona sığınan koruma altına girer. Ayetel Kürsi, Felak, Nas sureleri her sabah ve akşam düzenli okunmalı, özellikle yatmadan önce. Evde manevi atmosfer oluşturmak mümkün. Kur'an sesi, zikir, dua enerjinizi ve ortamın enerjisini temizler ve düzeltir. Evde 21 defa Felak ve Nas ayetleri okunarak gezilebilir. Gözde olmamak, yani gösterişten uzak durmak en iyi seçimdir dostlar. Çok fazla anlatmak, paylaşmak, sosyal medyadan ilgi çekmek için çay, kahve, misafir ağırlama, tatil görüntüleri paylaşarak çok mutluyuz imajı vermek, varsa özellikle bir başarıyı dillendirmek nazarı çeker, kötü enerjileri çeker. İçsel vesvese, kuruntu, panik, karanlık hissinden doğan korkular yaşıyorsan, özellikle gece uyuyamama, sebepsiz daralma ve yalnızlık korkusu gibi hallerin varsa bu esma kalbini nurlandırır, İç aleminin karanlığını aydınlatır. Haksızlık, zulüm, şiddet, iş kaybı, düşmanlar gibi dışsal korkular yaşıyorsan, çevrende böyle şeyler varsa bu zikir okuyan kişiye korunma kalkanı oluşturur. Batın ismi gizli korunmayı temsil eder dostlar. Kalbi huzurlu olur, kendini Allah'a emanet etmiş hisseder, zihni rahatlar, içsel gücü artar. Başına bir kötülük gelirse bile onun arkasındaki hikmeti sezer. Her durumda korkunun yerine